Merhabalar.
Efendim herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. Buyurun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Melis.
Merhaba Melis Hanım. Memnun oldum. Hoş geldiniz.
Melis torunum.
Öyle mi? Ne güzel.
Ee, korumamız mı olacaksın?
Oldum bile.
Peki öyle iri yarı gözükmüyorsun ama.
Evet, zekamla dosta güven, düşmana korku veren bir yapım var.
<laughs> Ne zamandır evlisiniz?
Biz dört.
Erkekler.
Dört.
Hayatım üç.
Hemen anlatayım. Aslında yanılan ben değilim Eda Hanım. Çünkü ben Eda Hanım'la tanıştığımız ilk günden beridir kendimi onunla evli kabul ediyorum. Evet.
Nasıl tanıştınız peki?
Şimdi öyle özele girmesek Nevra Hanım.
Aa, lütfen, çok merak ediyorum. Kesin çok romantiktir.
Tabii.
Yoksa unuttun mu?
Aa, bir erkek Eda gibi bir kadınla tanıştığı günü nasıl unutabilir?
Utandırıyorsun beni.
Süpermarkette tanıştık biz.
Süpermarket mi?
Hı hı.
Bu hiç romantik değil ki.
Ya sen bir kadının zeytinleri incelerken ne kadar büyülü göründüğünü bilemezsin. Bir zeytinlere bakıyorum, bir de Eda'nın gözlerine. Allah'ım diyorum. Sokuldum tezgahtara. Dedim ki bana da bu zeytinlerden verin ama bu hanımefendinin gözleri gibi kara kara olsun dedim.
Vay. Sen ne dedin peki?
Ben de ona dedim ki benim gözlerim kahverengi. <laughs>
Floresan işte. <laughs> Ben siyah sandım. <laughs> Siyah gibi göründü yani. Ama kahverengi tabii. Evet. Ondan sonra beraber süt ürünleri reyonuna gittik.
Ya.
Beyaz peynirlere bakıyoruz. Krem peynirlere bakıyoruz. Uzun uzun sohbetler ediyoruz. İşte o gün o süt ürünleri reyonunun tam önünde anladım ki karşımda duran kadın benim hayatımın kadını. O gün orada ayrıldık. Ama ben üç ay boyunca her gün aynı süpermarkete gittim. Ta ki onu görünceye kadar. Ve gördüğümde ne dedim biliyor musunuz?
Senin benden başkasını sevmen bu dünyaya kötülük dedim.
Ay ya.
Yalnız bayağı yakışıyorsunuz birbirinize.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.